Herkese merhaba. Arkadaşlar iyisinizdir umarım. Bu karantina günlerinde evde kalma imkanınız varsa evde kalmaya devam edelim lütfen. Ben de evde kaldığım sürece sizlere eğlenceli ve faydalı olacağını düşündüğüm videolar çekmeye çalışıyorum. Bu videoda bunlardan birisi olacak. Bu videomuzda çeşitli bataryalar var elimde. Notebook bataryaları. Bunları parçalayacağız. İçlerindeki 18650 pilleri çıkartacağız. Bu bataryalar elimde bayağı birikti. Hazır evde karantinadayken halletmek istedim. Hem size de güzel bir içerik olur diye düşündüm. Bu bataryaların çoğunu bit pazarından aldım. Kimini 5 TL'ye, kimini 10 TL'ye aldım. Bir iki tane bende vardı eski hurda notebooklardan kalma. Bunları şimdi parçalamaya geçelim. İçerisindeki pilleri çıkartalım. Bunları test edelim. Fazla uzatmayalım, videoya başlayalım. Şimdi öncelikle bataryaların arkasında bu şekilde bir etiket varsa onu sökersek eğer içerisindeki bataryayı göreceğiz. İçerisindeki pili göreceğiz. Nasıl bir pil var içerisinde ve söküm daha kolay olacak.
Şimdi arkadaşlar bataryayı sökme işlemimiz bitti. Bataryaları içerisinden çıkan 18650 pillerin hepsi bu. Bu pilleri nasıl test ettiğimi göstereyim size. Tabii ki bunun çok yöntemi var. Farklı cihazlar var ama benim kullandığım bir cihaz var. Ben bununla test ediyorum. LiitoKala'nın test cihazı var elimde. Bunu normal hani normal kalem pil, şarjlı kalem pilleri de şarj edebiliyorsunuz. 18650 pilleri de şarj edebiliyorsunuz bununla. Mesela bir tane deneyelim şimdi. Nasıl olduğunu size göstereyim. Taktığınızda otomatik olarak pili tanıyor. Mod kısmına basılı tuttuğunuz zaman mod tuşuna yanıp sönen bir menü çıkıyor burada. Normal test. Bir daha bastığınızda şarj kısmı geliyor. Bir daha bastığınızda hızlı test var. Fast test. Bir daha bastığınızda normal test. Şimdi bunları normal test etmekte fayda var. İçerisindeki miliamperler, yani pilin içerisindeki miliamper değeri normal testte daha net çıkıyor. Normal testi aldınız. Teste başlıyor. İlk önce tamamen şarj ediyor pili. Sonra boşaltıyor tamamen. Sonra tekrar şarj ediyor ve miliamper değerini buluyor. Buradaki MR48 yazan yer de iç direnci, pilin iç direncini gösteriyor. Şu an pilin iç direnci 48. Bu 50'nin altında olması her zaman avantajdır. Ben pilleri bu şekilde şarj ediyorum. LiitoKala'nın şarj cihazı işimi görüyor. Benim daha önce şarj ettiğim piller var. Bunları denemiştim. Bunlardan isterseniz bir tane elimde Çin'den getirdiğim powerbank kutusu var. 30.000 miliamperlik. İçerisine bu pillerden takalım, bir tane powerbank yapalım.
Arkadaşlar aldığım powerbank kutusu bu. İçerisine 2, 4, 8 tane pil takabiliyorsunuz. 30.000 miliamperlik bir kutu. 30.000 miliamperi destekliyor. İki tane çıkışı var. 1 amperlik, bir tanesi de 2 amperlik. İki tane çıkışı var. Yani el feneri özelliği var. Aslında bayağı büyük bir kutu ama 30.000 miliamper olduğu için. Şimdi benim daha önce test ettiğim 8 tane pil vardı. Test cihazında test ettiğim hepsi ortalama 2500 miliamper civarı. Yani powerbank'e takacağınız piller miliamperleri birbirine çok yakın olursa, hepsi aynı olursa hemen hemen daha iyi olur ama yani 2500, 2400, 2300, 2600 miliamper olsa hani birbirine yakın olması daha iyi. Şimdi bunları powerbank'e yerleştirelim. Açma tuşuna basalım. Evet, %30'luk bir şarj varmış içerisinde. Yani şimdi yine deneyelim. Bakın telefonu şarj ediyor. Bu powerbank güzel powerbank, biraz ağır ama 30.000 miliamper. Yani bayağı bir işimi görecek. Bunu da böyle kapatalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Videoları beğenebilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.